Arkadaşlar geldik üçüncü videomuza. Bu videomuzda eğik düzlem ve vidadan bahsedeceğiz. Birinci sorumuzu okuyalım. G yükünü dengede tutabilecek F kuvveti kaç Newton'dur demiş. Öncelikle eğik düzlemin mantığını birazcık hatırlarsak eğer, eğik düzlemde her zaman her durumda kuvvet kazancı vardı. Biz bu kuvvet kazancını arttırabiliyorduk veya azaltabiliyorduk. Ama her zaman kuvvet kazancı olduğunu lütfen unutmayın. Geldim soruma. G yükünü dengede tutabilecek F kuvveti kaç Newton'dur? Bir tane formülümüz vardı, hatırlayın. Fen lisesi pek hoş demiştik formülümüzde. Bize soruda F'imizi vermiş mi? Hayır, onu soruyor. Eğik düzlemimizin uzunluğunu üç metre vermiş. Şu birimlere dikkat edin. Birimler birbirinin aynısı olmak zorunda. Yoksa işlem yapamayız. P'yi vermiş mi bize? P dediği şey G de diyebilir, P de diyebilir. Yüktür yani ağırlıktır. otuz Newton. Yüksekliğimizi de iki metre olarak vermiş. Sadeleştirdik. on kaldı. on ile ikiyi çarptığımda da değerim yirmi Newton olarak karşıma çıkıyor. Anlaştık. Geldik ikinci soruya. Eğik düzlemde kuvvet kazancını arttırmak için neler yapılabilir? Eğik düzlemde kuvvet kazancını arttırmak için formülümüzü yazalım. Fen lisesi pek hoş formülümüzün kodlaması. Şimdi bir önceki kaldıraçlardan hatırlayın. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Ben eğik düzlemin uzunluğuna kuvvet kolu, eğik düzlemin yüksekliğine yük kolu şeklinde bir benzetme yapabilirim. Kaldıraçlarda söylediğimiz gibi söyleyebiliriz kuvvet kazancını da. Kaldıraçlarda ne yapıyorduk? Kuvvet kazancı olması için her zaman kuvvet kolunun yük kolundan büyük olması gerekiyordu. O yüzden biz eğik düzlemimizin L uzunluğunu, yani eğik düzlemin uzunluğunu artırırsam kuvvet kazancını arttırırım. H yüksekliğini, yani yük kolunu arttırırsam bu defa eğik düzlemim daha dik bir eğik düzlem olacak. Daha dik bir yokuş olacak. Şuradaki eğimim artacak. O yüzden uygulanması gereken kuvvet de artar. Kuvvet kazancı azalır. Yani L uzunluğumuz arttıkça kuvvet kazancımız artar. H yüksekliğimiz arttıkça kuvvet kazancımız azalır. Eğik düzlemin uzunluğuyla doğru orantılı, eğik düzlemin yüksekliğiyle ters orantılıdır bizim kuvvet kazancımız. Peki geldim önemli soruma. Üç düzenek arasında yorum yapmak bizim için önemlidir. Üç düzeneğin birbirine göre farkını görebilmek önemlidir. Şimdi F bir, F iki, F üç kuvvetlerini sıralayınız demiş bize sorumuzda.
Şimdi formülümüz neydi? Fen lisesi F çarpı L, P çarpı P Hoş, P çarpı H'ydi. Yerine yazdım. F'imiz bu şekilde bulduk. F ikiye geldim. Bu F bir. F iki çarpı iki L, P çarpı iki H'tan. İkiler birbirini götürdü. F iki yine L'yi altı aldım. F'i yalnız bıraktım. P çarpı H bölü L'ye eşit. Buraya geldiğimde F üçüm beş L P çarpı beş H'tan beşler gitti. F üçüm P çarpı H bölü L'ye. L'yi bu şekilde yazmamdaki amaç her iki tarafı L'ye bölüp F kuvvetini yalnız bırakmaktır. Kuvvetlerini sıraladığımızda F iki eşittir F üç. üç kuvvetim de birbirine eşittir. O zaman geldik bir sonraki sorumuza. Bize yine soruda H'ı ve L'yi vermemiş. Yan tarafta sorunun içine gizlemiş. Bakıyoruz şimdi. H'ımızı üç metre, L'mizi beş metre olarak yazıyorum. Daha sonra formülümüzü tekrar yazalım. F çarpı L, P çarpı H'tı formülüm. Derste buna benzer sorular çözmüştük. Lütfen hatırlayalım. Bilinmeyenin olmadığı taraftan ya da bilinmeyenin sadece bir tane olduğu taraftan başlıyorduk. İki bilinmeyen varsa işlem yapamıyorum. Ben burada P iki yükünü biliyor muyum? Hayır, soru bize zaten onu soruyor. O zaman nereden başlayacağım? Eğik düzlemden başlayacağım. Yerine koyuyorum. F'i bilmiyorum. L beş, P on Newton, H yüksekliğimiz üç metre. Sadeleştirdim. iki. F'imi ben buradan kaç Newton buldum? altı Newton olarak buldum. Daha sonra bakın buradaki makara sabit. İpi takip ediyorum. Aynı ip üzerinde aynı kuvvet var. Hala aynı ipteyim. Bakın elimi hiç kaldırmadan buraya kadar geldim. Bu iki ipimi dengeleyen, iki tane ipimi dengeleyen bir tane ipim olduğu için P iki eşittir on iki Newton'dur diyebiliriz. Anlaştık sanırım. Geldik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda hangileri doğrudur şeklinde sözel bir sorumuz var. Vida ilgi, vida ile ilgili bir soru. Vida demek eğik düzlemin etrafına, bir çubuğun etrafına sarılmış bir eğik düzlem demektir. Her zaman için eğik düzlemde kuvvetten kazanç vardır. Vidada aynı zamanda bir eğik düzlem olduğu için vidada da kuvvetten kazanç vardır. O yüzden bir numaram doğru. Kuvvet kazancı yoldan kayıp vardır demiş. E, kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. Aynı anda ikisinden de kazanç ya da kayıptan söz edemem. Vida kolu bir tur atarsa vida bir adım ilerler. Tur sayısı kadar ilerliyordu, hatırlayın.
Formülümüz buydu. Tahtada ilerleme miktarı vida adımı çarpı tur sayısına bağlı. Bir tur atarsa bir adım ilerler, tahtaya da bir santimetre gömülür. O yüzden bu da doğrudur. Geldim son soruma. Bu sayfanın son sorusuna. Vida adımı sıfır virgül iki milimetredir. üç tur atarsa kaç milimetre tahtaya gömülür? Burada ilk bakmanız gereken birimler aynı mı? Evet. Geri dönüşüm yapmıyorum birimler arasında ama birini santimetre birini milimetre verirse o zaman birim çevirmeyi unutmuyoruz. Formülümüz tahtaya gömülme miktarı A çarpı N'ye. H tahtaya gömülme miktarımız, A vida adımımız, N tur sayımız. Vida adımını bize sıfır virgül iki milimetre vermiş. Tur sayımızı da üç vermiş. sıfır virgül altı milimetre tahtaya gömülüyor bizim vidamız. Evet arkadaşlar, kasnak ve dişlilerle beraberiz. Kasnak ve dişliler soruları. Başlıyorum kasnak ve dişli sorularımıza. Birinci sorumuzda M kasnağı ok yönünde altı tur dönerse K kasnağı hangi yönde kaç tur döner? Bunlar birbirine temas halinde olduğu için M kasnağı ok yönünde dönerse L kasnağı temas halinde olduğu için size verdiğim fotokopilerdeki gibi unutmayınız. Ters yönde dönüyor. E, L bu tarafa dönerse K da onun zıt yönünde dönüyor. Peki tur sayısına baktığımızda M altı tur atarsa tur sayısı ve yarıçap ters orantılıydı. Lütfen bunu unutmayın. M ve K kasnağı direkt birbiriyle bağlantılı olmadığı için aşama aşama ilerleyeceğim. M'nin tur sayısından L'ninkini, L'nin tur sayısına bakarak da K'ninkini bulacağım. Şimdi tur sayısı çarpı yarıçap üç R çarpı bilmiyorum. R'ler birbirini götürdü. Soru işareti, yani L kasnağının tur sayısını iki tur olarak buluyorum. Şimdi bu iki kasnak arasında formül uygularsam L kasnağının yarıçapı çarpı tur sayısı, K kasnağının yarıçapı çarpı tur sayısını bilmiyorum. R'ler birbirini götürdü. altı ile üç, ikiler de birbirini götürdü. Bir tur olarak karşımıza çıkıyor. O zaman K kasnağı ok yönünde bir tur atar demeniz gerekiyordu cevap olarak. Geldim ikinci ve en önemli sorumuza. Burada bir tane istisna var.
O da tahmin edeceğiniz gibi K ve L kasnakları. K ve L kasnakları merkezinden çakışık. Merkezinden çakışıksa dönüş yönleri kesinlikle birbirinin aynısıdır. Tur sayısı yarıçapla ters orantılıdır demiştim. Ama bunlar merkezinden çakışık olduğu için K kaç tur dönerse soruda vermiş. İçindeki L de o kadar dönüyor. E, L'miz iki tur dönerse L kasnağının tur sayısı çarpı yarıçap, M kasnağının tur sayısını bilmiyorum, çarpı yarıçapı. M kasnağının tur sayısını dört tur olarak buluyorum. Dönüş yönüne baktığımızda K ok yönünde dönerse L onunla aynı yönde döner. L ve M çapraz bağlı olduğu için takip edin. Takip ediyoruz. M de onunla zıt yönde dönüyor. Bu şekilde takip ettiğim zaman M de onunla zıt yönde dönüyor. M kasnağı ok yönünde dört tur atar diyebiliriz. Geldim bisiklet sorusuna. Pedal dişlisi seksen, arka dişi de on altı diş olan bisikletin arka tekeri yirmi tur dönerse pedal kaç tur çevrilmelidir? Arka dişlideki diş sayısını biz buradaki yarıçap olarak alabiliriz. Arka dişli yirmi tur dönerse arka dişinin yarıçapı, yani arka dişlinin diş sayısı aynı zamanda yarıçapıdır. on altı, seksen çarpı soru işareti diyoruz. İşlemleri yaptığımız zaman dört, pedalı dört defa çevirdiğimizde arka dişli yirmi tur dönüyor. Geldim son soruma. L kasnağı ok yönünde iki tur dönerse K kaç tur döner? Son durumda kasnakların görüntüleri nasıl olur? L kasnağı ok yönünde iki tur dönerse iki çarpı yarıçapı, bilmiyorum tur sayısını K'nın, çarpı yarıçapı. R'ler götürdü. Sadeleştirdim. iki kaldı. Soru işaretini yalnız bırakmak için bir bölü iki tur. Yani yarım tur dönüyor. Son durumda L iki tur dönerse tam bir tur attığı için görüntüsü aynı olacak. Yine çizelim alt tarafa. Böyle bir görüntüsü olacak. Ama K kasnağı yarım tur attığı için boyalı kısım yarım tur demek, iki bölme ilerlemesi demek. dördün yarısı ikidir. iki bölme ilerlemesi lazım. Boyalı kısım buradayken bir, iki bölme ilerlerse buraya gelir. Son durumda bizim kasnaklarımızın görüntüsü bu şekilde olur.
Merhaba gençler, basit makinelerinin son videosuyla karşınızdayım. Son videomuz çıkrıktır. Çıkrığı şöyle kısaca bir hatırlayalım. Çıkrıkta her zaman kuvvet dıştaki büyük silindire, yük de her zaman içteki küçük silindire bağlantılı. O yüzden şurayı büyük silindirin yarıçapını kuvvet çarpı kuvvet kolu, küçük silindirin yarıçapını da yük çarpı yük kolu şeklinde düşünebiliriz. O yüzden her zaman kuvvet kolu yük kolundan büyüktür. Çıkrıkta her zaman kuvvetten kazanç vardır. Sorumuzun bir tanesini çözdük. Kuvvet kazancı var mıdır? Neden? Vardır. Her zaman kuvvetten kazanç sağlanır diyoruz. Peki neden sorusunun cevabı da kuvvet her zaman dıştaki büyük silindire bağlandığı için kuvvet kolumuz yük kolumuzdan büyük oluyor ve biz her zaman kuvvetten kazanç sağlıyoruz. Bir diğer önemli noktamız, çıkrık günlük hayatta nerelerde karşımıza çıkar? Mesela tornavida, kapı kolu, başka su kuyusu, kahve değirmenleri, kalem tıraş, şu masamıza takılan bir kol olan çevirdiğimiz kalem tıraşlar, kahve değirmeni elektrikli olmayan bir kolla çevirdiğimiz, buradaki gösterdiğim sorudaki düzenek gibi olanlar, bunlar bizim için günlük hayatta en çok karşımıza çıkacak çıkrık örnekleridir. Diyorum, geliyorum hesaplama sorularımıza. Burası büyük R, burası küçük R'ydi. F çarpı F R, pi R demiştik formülümüze. Buradan yola çıkarak K yükünü bize soruda yine gizlemişler. Bakın buraya yazmışlar, sorunun üzerine yazmak yerine dikkatli oluyoruz. F'imizi biliyor muyum? Hayır, bize zaten onu soruyor. R'mizi dört R, P'mizi yirmi Newton, küçük R'mizi de iki R olarak veriyor. R'ler gitti. Sadeleştirdim. F kuvvetimi on Newton olarak buluyorum. Geldim son sorumuza. F kuvvetimiz kaç Newton'dur? Neydi formülümüz? Birinci maddemizi yapıyorum. F çarpı kuvvetin uygulandığı yerin yarıçapı, yani kuvvet kolu, P çarpı yükün uygulandığı kısmın yarıçapı. F'imi bilmiyorum. Büyük R'mi, bakın F kuvvetini bu kola uyguluyorsam bunun yarıçapını almam lazım. P'mi biliyorum. P'nin bağlı olduğu yerin yarıçapını biliyorum. Yani üç R. Sadeleştirdim.
F'im burada on iki Newton olarak karşımıza çıkıyor. İkinci numaralı sorumuzda çıkıkta kuvvet kazancı var mıdır? Evet vardır. Hatta kuvvet kazancımız. Buraya on iki Newton dersek nereden anlıyorum bunu? Yükü kendinden küçük bir kuvvetle mi dengeledim? Evet, yirmi Newton'luk yükü on iki Newton'luk kuvvetle dengelemek demek, kuvvetten kazanç elde etmek demek. Gençler, bu süreçte basit makine sorularımız bu kadardır. Bu içinde bulunduğumuz süreçte lütfen ders çalışma temponuzu düşürmeyiniz. Unutmayın ki şu dönemde pes etmeyen bu sınavı kazanacak olanlardır. Sizleri seviyoruz ve iyi çalışmalar diliyoruz. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.